Öyle mi? Duydunuz mu? Ben duyurmuş olayım. Değerli kardeşlerim, Sultanbeyli'nin %22'si 2B kapsamındadır. Müteaddit yerlerde söylüyorum. Ey Kılıçdaroğlu, kendine iyi kılavuzlar bul. Kılavuz noktasında yanlışlarım var. Bak sıkıntıya düşüyorsun. Bunları iyi öğren. Birisi sana hemen bir şeyi fısıldadığı anda bunu konuşma. Bir araştır, bak nedir ne değildir. Ama böyle bir derdi yok. Dedik ya daha çırak olamadı. Kolay değil bu işler. Çünkü buna 8 yıl genel müdürlük görevi verdiler. SSK'da. Genel müdürlüğü döneminde ah benim Sultanbeyli kardeşim, hastaneden ilaçlarını alabiliyor muydun? Hayır! İstediğin hastaneye gidebiliyor muydun? Hayır! Kuyruklarda az mı çile çektik?
Evet!
Doktorlar ne yapıyordu? Muayenehaneme gel. Öyle mi?
Evet!
Muayenehaneye gidince ne oluyordu?
Para, para, para.
He? Oradan bizden ekstra paralar alıyorlar mıydı? Şimdi çıkmış Kılıçdaroğlu fakir fukaraya, garip kurabaya sahip çıktığını söylüyor. Ya biz seni genel müdürlüğünden tanıyoruz ya, tanıyoruz. Sen benim o zaman vatandaşımın hakkını, hukukunu korumadın ki. Ben de bir sigortalıydım. O çileleri ben de çektim. Senin cemaziyel evvelini biliriz biz Kılıçdaroğlu. Sen sadece yeğenlerine, yakınlarına, sigortada, şurada burada iş bulmaya devam et. Ama bundan sonra bulamazsın. Geçti o iş. Bak şimdi AK Parti iktidarında, bizim hükümetimizde benim vatandaşım, Sultanbeylili kardeşim, istediğin hastaneye gidiyor musun?
Evet.
İlaçlarını alıyor musun?
Evet.
Her doğan 18 yaşına kadar aile sigortasıyla, genel sağlık sigortasıyla doğuyor mu?
Evet.
Adalet bu. Biz bunu yaptık. Biz bunu yaptık. Ayrımları kaldırdık. Artık benim vatandaşım özel hastaneye de gidiyor, devlet hastanesine de gidiyor, vakıf hastanesine de gidiyor. Mesele bu.
Şimdi artık aile hekimliği de var mı? Var! Ah benim kardeşim ah. İşte Batı toplumlarında ne varsa artık Sultanbeyli'de de bu var. Şimdi inşallah 400 yataklı bir hastaneyi Sultanbeyli'ye yapıyoruz. Yer belli, proje safhasında Toplu Konut İdaremiz bu inşaatı yapacak ve inşallah süratle bu hastanemiz de bitecek. Değerli kardeşlerim, 2B çalışmalarıyla ilgili değil, hem 2B'si hem de tüm Sultanbeyli arazilerinin %95'i ile ilgili çalışmaların ön hazırlıkları bitti. Ve şu anda Maliye Bakanımız da